Herkese bir yeni videomuzdan merhaba arkadaşlar. Önceki videoda da söylediğimiz gibi sunucular arası devlet gücüne giriyoruz. Bu video parça parça olacak. Bastıkça videosunu çekeceğim. Şu ana kadar payeleri kullandık sadece. Payelerden üç bin iki yüz paye basmışız. Ve bize getirisi şu anda iki yüz elli M yaklaşık bir getirisi olmuş. Şöyle bakalım kaç tane payemiz kalmış. Çünkü Ilgaz'ı fullledik. Fullendiği için paye yemiyor. Çok da payemiz yok. elli iki tane itibar, otuz tane güç payesi var. Bunları zaten basacağız. Şöyle bakalım şu anda Ilgaz'ımız ne durumda? bir milyar altmış altı M olmuş. Güç basmıyorum artık zaten buna. Bilgiler fullenmeye yakın. Politika biri fullenmeye yakın, diğerinin elli payesi var. üç yüz ellişerde itibarı fullemişiz. Açıkçası e, şu anda neden fullendi diyorum. Çünkü dört yüzüncü seviyede ve ben seviyeyi en sona basacağım. En sona basmamın sebebi ise son dakikada çok yüksek devlet gücü çıkaracak olmasından dolayı. Şöyle bakalım şu anda iki yüz elli M'le kaçıncı sıradayız? iki yüz elli M'le dördüncü sıraya yerleşmiş miyiz? Hayır, altıncı sıradaymışız. altıncı sıradan devam edeceğiz. Kitapları da hatta burada basalım. Ne kadar kitap çıkıyor elimizden. Hepsini görmüş olalım. Şöyle. Bütün kitapları Ilgaz'a basacağım. Çünkü uyumu ben dörtlü basıyorum. Şurada gördüğünüz gibi hepsinin seviyesi eşit şekilde gidiyorum. Elimde zaten daha otuz dört milyar var şu anda. Daha bunun üstüne küre kullanacağım. otuz dört milyardan da gelecek olan bir devlet gücü olacak ama biz kitaplarımızı basalım şu anda komple süper kitaplarımız tamamı Ilgaz'a. iki yüz elli M'de en azından hesaplamamız kolay olacak. Politika yapıtlarına basalım. İtibar yapıtları. Şöyle kullanıyorum hepsini. Politika, itibarları gel. Basması çok zevkli ya. Biriktirmesi çok kötü. <laughs> Ama basması da bir o kadar zevkli açıkçası. Şöyle mecmuaları basalım. Muhtemelen birinciliği verecektir herhalde kitaplara basmamız bize de şu anda. Rastgele mecmuaları da bastık. En azından kitaplar için ayrı bir video çekmemiş oluruz. Kesmemiş oluruz. Rastgele kitapçıkları da basalım. Şuradan güç kısmına girelim. Şunları da komple kullanıyorum. Hepsi Ilgaz'a gidecek. Tamamı Ilgaz'a. Bakalım kaçı göreceğiz bunların hepsini bastıktan sonra. dört milyarda geçmişiz bu arada. Bize yukarıdan spoiler veriyor zaten.
Sanırım birinciliği bize kitaplar şu anda vermeyecek. Şöyle devam edelim. Evet, şu anda kitapların da tamamını kullandık. Şu kitap tecrübesini de buraya atalım. Bakalım ne kadar olmuş. dört milyar yüz doksan beşi bulmuşuz. Ve sıralamada birinci sıraya geçmişiz. Ne kaç milyar olmuş bakalım. dört yüz yirmi üç M basmışız. Şu anda sadece kitap ve payeleri bastık. Basacağımız, e, çok fazla devlet gücü var. Açıkçası bundan hariç. Şöyle baktığımızda burada zaten bir şeyimiz kalmadı ancak şöyle bağlantı kısmına gelelim. Yaren bonusundan yetenek diyelim. Şimdi otuz üç milyarlık burada bir, e, bizim tecrübemiz var basılacak olan. Üstüne otuz iki milyar Hersekzade'de, e, basacağımız tecrübemiz var. Lalezar'da bir iki milyar var. Sıradaki geçtiğim cariyem bu arada Lalezar. Bakalım güzel bir devlet gücü gelecek. bir milyara çok rahat geçeceğiz. bir buçuğu da buluruz diye düşünüyorum. Bir sonraki partta görüşmek üzere diyelim. Devam edelim. Şöyle bakalım. Üçüncü sıraya geri demişiz. Birinci sıradaydık. Ne kadar devlet gücü basmışlar. Etkinliğin ikinci günü bugün. bir milyar ve sekiz yüz kırk emlik basışlar var. Ben kazansam da kaybetsem de bunları kullanacağım zaten. Şimdi elimizde ne vardı? Uyumlarımız var. Şöyle gelelim güç kısmından. Pardon, şöyle birleştirden bakalım. Yenilmez ve muhteşem oyunları var. Bunları basalım. Çok bir şey çıkmayacaktır bunlardan da. Öylesine. Kaçtı tam olarak? dört yüz elli dört emmiş. Uyumlardan ne gelecek bakalım hemen. Kılıç eli. Buna bir uyum daha atarız şeye kadar. Sonuna kadar. İki tane rozet. Bunu buluruz, o sıkıntı değil. dört yüz elli dört M'de. Uyumdan kaç gelmiş? üç uyumdan on dört M gelmiş. Muhteşeme iki uyum atacağız. Şöyle iki uyumumuzu atalım. Üçüncü uyumuna gelmeyecek. Rozetimiz eksik. dört yüz altmış sekiz M'de. dört yüz doksan bir M'e de geldi. Yani yaklaşık buradan otuz altı M'lik bir, e, devlet gücü geldi. Ben şu anda şu, e, varisleri basacağım. Geliştireceğim tamamını. Buradan da kaç gelecek zaten gösteririz sonrasında. Kaç M'deyiz? dört yüz doksan bir M'deyiz. Ben varisleri bastıktan sonra videoyu açarım tekrar.
Yavaş yavaş basıyoruz. Şu anda mesela bastıklarımdan bir beşli göstereyim. dokuz yüz bin buradan gelmiş. dokuz yüz, dokuz yüz, beş yüz otuz beş, yedi yüz. Bu şekilde mesela şu sadece buradan iki bin yedi yüz, üç bin dört yüz yaklaşık dört M'lik bir devlet gücü gelmiş. Daha basacağımız zaten şeyler var. Şöyle gösterelim. Kaç tane? dokuz tane daha mektubumuz var. Bunları da basacağım. Bu varisleri bir de evlendirme bölümü var. Daha evlendirdiğimizden de ayrı bir devlet gücü alacağız zaten. Şöyle ne yaptığımı göstereyim en azından. Şu şekilde önceki videolarımızdan birinde zaten bu vardı. Ama gene de göstereyim. Devlet gücüne giren, girecek arkadaşlar. Ki ben samimiyet biriktiriyorum sürekli. Samimiyet biriktirmesem bu kadar, bundan çok daha fazla bir devlet gücü kazanacağım aslında. Baş cariyem, baş cariyemi sürekli mektup kullanıyorum. beş adet varis haznesini dolduruyorum. Ama böyle iyi falan geldiğinde kötü oluyor tabii ki. Bize dahi en kötü zeki gelmesi gerekiyor. Şöyle bakalım. Dahi güzel. Yine dahi geldi, güzel. Hadi bundan da dahi gel. Hmm, iyi gelmesi diyorum ya, pek iyi olmuyor. beş yüz bin getiriyor çünkü devlet gücü olarak. Bundan da iyi geldi. Bunları da gene geçeceğiz. Hepsine birer tane isim veriyoruz. İsim verdikten sonra hepsini geliştireceğiz. Ve bu işlemi mektuplarımız bitene kadar tamamlayacağız. Daha dokuz yüz altmış üç tane yenileme canlı küremiz var zaten. Bunlar bittiğinde toplam ne kadar devlet gücü gelmiş görürüz. Evet, varislerin tamamını bastık. Mektuplarımızı kullandık. Şunları bir evlendir diyelim. dört yüz doksan bir M'deydi. Ki çok fazla elimdeki şeylerin hepsini de kullanamadım zaten. E, varisim yok yeterince. Şuradan bakalım, şu anda beş yüz iki M'e gelmişiz. Yaklaşık on bir buçuk M'lik bir devlet gücümüz gelmiş. Bunun haricinde şurada on bir buçuk M varislerden aldık. Bunun üzerinde benim on üç tane pırlanta yüzüğüm var. Varisler ortalama birer M desek on üç tanesinde on üç M civarı da, ki bunlarla hemen hemen denk e, varisler evlendireceğim. Şöyle bakalım, on üç tane pırlanta yüzüğümüz var zaten. Bu on üç tane pırlanta yüzüğü kullanarak on üç M gibi bir rakam da buradan gelecektir. Ortalama yirmi dört M'de sadece bu varis kısmından kazanmış olduk diyebiliriz. Şimdi sıradaki basacağımız yer haremimiz olacak. Haremde nelerimiz var gösterelim. Ilgaz Hatun'da şu anda otuz dört buçuk, otuz dört buçuk milyar.
Hoşnemamızda otuz iki buçuk, Lalezarımızda iki milyar sekiz yüz, sekiz yüz. Onun haricinde fidanda biraz var. İşte geri kalan cariyelerde de var. Bunları da basalım. Kaç em devlet gücü çıkacak bakalım. Şu anda beş yüz iki M'deyiz. Bastıktan sonra tekrardan açacağım zaten. Hatta videoda şöyle basmaya başlayalım biz bunları. Ilgaz'ı nasıl bastığımı da göstereyim. Ilgaz basma şekli bir, bir, bir ve bir şeklinde. Hepsine birer birer. Ben aynı seviyede yükseltmeyi tercih ediyorum. Bu şekilde tamamını bastıktan sonra zaten bakarız. Hatta hangisinden ne kadar geldi onu da gösteririz. Evet, Ilgaz'ın şu anda uyumlarını bastık. Ilgaz'dan kaç em devlet gücü gelmiş? beş yüz ikideydik en son. Şöyle baktığımızda sekiz yüz seksen iki, yaklaşık üç yüz seksen M sadece Ilgaz'ın uyumundan gelmiş. Şimdiye kadar e, vezirlerdeki artık e, kitap tecrübelerini bastık. Bu düşük vezirlerimizdeki. Buradaki bastığımız devlet gücüyle birlikte şu anda dokuz yüz, dokuz yüz on üç M gibi bir devlet gücü çıktı. Hala haremimizde basmadığımız bir hoşnemamız ve lalezarımız var. Bunların haricinde ayrıyetten Ilgaz'a basacağımız yaklaşık bir altmış seviyemiz var. bin altı yüz, bir milyar altı yüz otuz dört M oldu Ilgaz'ımız. Muhtemelen iki buçuk, iki, iki buçuk arası bir seviyeye yetişecek gibi duruyor. Bakalım daha sonraki gelişmelerden zaten videoyu alacağım. Ben şuradaki artık haremleri basacağım. Yani, e, nasıl söyleyeyim, Hoşnema ve Lalezar harici geri kalan şu cariyelerin hepsinin içerisinde birikmiş olan tecrübeleri basacağım. Bakalım bundan sonra ne kadara gelecek. Bastığımda zaten tekrardan başlarız videoya. Evet, haremdeki şu anda artık, e, kalan şeyleri de bastık. Hoşnema ve sadece Lalezar'da biraz kaldı. Lalezar'ı da basarım muhtemelen, sona bırakmam. bir milyarı tamamlarız, ondan sonrasını son zamana bırakırız. dokuz yüz on üç M'de artık olarak gelen şey devlet gücü buradan altı altı buçuk M civarı bir devlet gücü gelmiş. dokuz yüz yirmi M olmuşuz şu anda. Bunun üzerine Kara Murat'tan da biraz basarım, basarım. Kara Murat hatta buradayken basalım mı bir bakalım hemen. Kara Murat için neyimiz var ona bakıyorum şu anda. Aslında güzel seviyede. Kara Murat'ın ben cariyesini geliştirmedim şu ana kadar. Bilgisi çok yük-, yüksekte. Onu biraz geliştireceğim. Onun haricinde böyle şu anda elimdeki şeyi en yüksek derecede paylaştırmaya çalışıyorum.
Güç olarak basacağım. Güç e, uyumu çok düşük. Ama ben e, bu tür vezirlerde, kullanmadığım vezirlerde biriken kitap tecrübesini genelde güce kullanıyorum. Bu yüzden artık haremdeki bütün e, uyumları vezirler, vezirler ne vezir olursa olsun uyum olarak sadece güçlerini geliştiriyorum. Çünkü güç payesi kullanıyorum hepsine. Bakalım şuradan biraz toparlayalım. Bunu kaçıncı seviyeye kadar getiririz ona bakalım. Biraz devam etsin. Bir buçuk milyara kadar basayım. Kalana kadar. Daha sonrasını bilgi, politika ve itibara paylaştırır mıyım? Bir bakayım ona da. Bunu biraz daha ilerletelim. Çünkü elimde şu anda fazladan inci de var. İnciyi de kullanacağım. İnciyi kullanacağım yer burası olursa, yani buraya kullanırsam, şuradan yıldızlarsak yaklaşık on M civarı bir devlet gücü getirecektir zaten. Gerçi on M getirmez yani paydan gelen devlet gücü falan beş M altı M civarı. Ne gelirse kârdır. Hani o bakımdan bakıyorum ben. bir dört yüz kalmış. Şimdi şöyle baktığımız zaman uyumlar yüz seksen iki, iki yüz, iki yüz yetmiş beş ama bilgi bunlara göre çok yüksek veriyor. O yüzden bilgiyi geliştirmeye devam edeceğim. beş yüz M kaldıktan sonra da diğer ikisine paylaştıracağım bunları. Şöyle paylaştırabilirim sanırım. Hatta itibar biraz daha fazlaymış. İtibara biraz daha fazla yüklenelim. Evet. dört nokta yedi yüz onu gördük. Devlet gücünde dokuz yüz otuz altı M gibi de bir devlet gücü basmış olduk. Şu ana kadar elimizde hoş temamız kaldı ve Ilgaz seviyemiz kaldı. Bakalım buradan da ne kadar devlet gücü çıkacak. İlerleyen zamanda zaten videoya devam edeceğiz. Evet, herkese videomuzun sonundan merhaba arkadaşlar. Artık etkinliğin son altı buçuk dakikası. Şu anda e, Pregabalin arkadaş çok fazla <laughs> ikaz ettim aslında basma diye ama hala basmaya devam ediyor. E, Sulla Felix bin iki yüz doksan dokuzda bin üç yüz sekizde Pregabalin var. E, ve ben bir yüz elli dört basmış durumdayım şu anda. Ilgaz'da seviyemiz dediğim gibi var. E, yaklaşık bir dört yüz elli bir beş yüz arası, yani bir buçuk milyar arası bir devlet gücü basacağız toplamda. Bunun için son otuz saniyeyi bekliyorum. O arada ben e, oto tıklayıcıyı da yapacağım. Çünkü hızlı bir şekilde basmam gerekecek. O süreçte bakalım. Şu an onun haricinde e, elimde kalan payeleri bastım bu süreçte. Şu anda kaç D G basacağımızı görelim. bir yüz elli dört, e, yüz ellideyiz şu anda. Bastığımızda kaç çıkacak? Ilgaz'ın altmış beş seviyesinden ne gelecek? Ama bunu hesaplamak için öncelikle Yavuz Ali'ye bir e, burada seviye basmam gerekecek benim. Buradaki seviyeye bastığım zaman bana net bir şekilde götürecektir. Videonun sonuna doğru tekrardan açacağım. Son beş buçuk dakika var. Süreyi uzatmayalım boş yere.
Evet, artık son e, dakikalara girdik. iki buçuk dakikamız var. Pregablin hala basmaya devam ediyor. En büyük sıkıntımız Pregablin'in basması, çünkü diğer adamı gaza getiriyor şu anda. Elinde devlet gücü olduğunu biliyorum arkadaşın. Üzerine basarsa bizi sıkıntıya uğratacak. Umarım uğratmaz. Umarım elinde devlet gücü yoktur. Ben yanlış düşünüyorumdur. Ama dediğim gibi bir buçuğu göreceğiz diye düşünüyorum ben. Şuradan son iki buçukta iki dakika kalmış şu anda. Benim dört yüz elli beş tane şeye ihtiyacım vardı. Buradan kullandığımda zaten bana yeterli şeydi kalıyor. Şöyle Yavuz Ali'mize bir seviye basalım. Şunları da tamamını basalım. Hatta buradan değil şuradan uğraşalım direkt. Son bir dakikaya girdik. Bunlar da fullenmiş durumda şu anda. Son bir dakika yirmi beş saniye. Elimizdeki devlet gücü şu anda kaç, ona bakacağım. bir yüz yetmiş, bir yüz yetmiş üçteyiz. Bakalım kaç alacağız. Hayrat ne yazmış? Pregablin almazsa üzülürüm demiş. Bakalım. <laughs> Alırsa da şansımıza yapacak bir şey yok yani. Ama ben de daha fazla devlet gücü çıkacağını düşünüyorum ben. <clears throat> Şöyle gelelim. bir üç yüz yetmiş altıda biz bir, bir, bir yüz yetmiş üç bastık. Son elli saniye. Ben şuradan giriyorum. Seviye kısmına şunu koyacağım. Buraya bastığımızda bir de şuraya gerekiyormuş. Artık bundan sonrasını komple basıyorum. Yanlış yere koyduk. Şöyle koymam lazım. Şimdi <clears throat> elimizdeki devlet gücünü basana kadar, hepsini basana kadar bekleyeceğim. Biraz e, basmakta geç mi kaldım diye şu anda düşünüyorum. Son otuz saniye belki benim beklentimin çok e, yanlış olduğu bir süreç olabilir. Şu anda yirmi iki sıfır sıfır ve muhtemelen. Aa, süremiz yetişmedi. İnanılır gibi değil gerçekten. <laughs> Süremiz yetişmedi seviyeye. Ve Pregablin'in elinde varmış. Neyse, sağlık olsun. Geç kaldık. Geç kaldığımız için de yapamadık açıkçası şu anda. Hayırlısı olsun, ne diyelim. Elimizde ne kadar kaldı? Kaç seviye? Süreyi ayarlayamadık. Bu çok kötü oldu. Ilgazımızdan bir dokuz yüz elli üç olmuş.
Gelen devlet gücü. Üzüldüm ya. Keşke daha erken davransam dedim yani. bir dört yüz yetmişe kadar Pregablin geldi. bir üç yüz doksan üçte biz ikinci sıraya yerleştik. Neyse, Pregablin de bayağıdır birikimdeymiş zaten. Çocuk için de iyi oldu. Şimdi biz burada ikinci olduk. Sunucu olarak üçüncü sıraya yerleşmişiz. Sulla Felix'in kazanmadığına sevindim açıkçası. Çok gıcıklık yapıyordu çünkü. <clears throat> Şimdi söz verdiğimiz konuya gelelim. Dediğimiz gibi çekiliş yapacağız demiştik. Çekiliş için şuradan içerik son <coughs> videomuza bir girelim. Bilgisayarımız biraz kastı açıkçası şu anda. Şuradan videomuzu açalım öncelikle.
Uzun bir aradan sonra hepinize
Şimdi gördüğünüz gibi videomuz burada. <clears throat> Altındaki yorumları kısa bir kontrol edeceğim. Ne aldık? Görmediğimiz yorum var mı? Burak Şahingül görmemişiz. Burada yazan arkadaşlara kalp atacağım ki ben, benim onayladığım şeyler bunlar bu arada yorumlar. Onaylamadığım yorumlar. Mesela Suskun iki tane atmış. Bunu silelim ki çünkü sana çıkarsa en azından sıkıntı olmasın kardeşim. İptal etmeyelim, kaldır diyelim. <clears throat> Bunun haricinde gelen yorumların tamamı burada. Şimdi biz linkimizi sizin önünüzde alalım. Şöyle linkimizi yapıştırıyoruz. üç tane asil, üç tane yedek çekeceğim. Bu yedekteki arkadaşlar e, asillerin yerine geçemeyecek. Şu anda kuralsız bir yorum göremedim ben. Ama olur ya, bana çıkar <laughs> mesela, benim de yorumum var. Bana çıktığı takdirde diğer kişilerdekilere aktaracağım. E, eğer üç asilin üçü de geçerliyse yedekteki üç kişiye de yedi T L'lik paketi de ben vereceğim. üç adet lüks paket çekilişi diyelim. Diyelim. Her kullanıcıyı bir kere sayıyoruz. Ve yorumları getir diyelim. yetmiş sekiz adet yorum çekti. Evet. Şu anda çekilişe başlamış durumdayız. Burada zaten şeyimiz yazıyor. Şu süreyi düşelim, düşürelim. Neyse, düşüremiyormuşuz. Katılımcıları gör diyelim öncelikle.
Yani kendime çıkarsa zaten dediğim gibi yedeklerden aktaracağım arkadaşlara. Şu an bütün yorumları çekmiş durumda. Ben baktım herhangi bir usulsüz yorum bulunmuyor. Ama şu tarzda ne zaman açıklanır tarzı yoruma çıkarsa look attım beğendim demiş mesela. Kullanıcı adı numarası yok. Bunları söylemeniz gerektiğini zaten önceki videoda söylemiştim. Onun haricinde de bir sıkıntı göremiyorum şu anda. Çekilişi başlat diyelim ve çekilişimizi başlatsın. Kazanan arkadaşları şimdiden tebrikler diyelim. <laughs> Gider bana çıkarsa çok gülerim <laughs> yalnız. Müge Eser'e çıktı. Dediğim gibi ne zaman açıklanır? Bu maalesef geçersiz bir yorum oldu. bin üç yüz on sekizden Bleach artı Bleach'e çıktı ikincimiz. Sayenizde öğrendim oyunu. Merve'ye çıktı. Yedeklerden birinci kişi Suskun. Yorumunu silmeseydim şu an paket alamıyordun Suskun. Üst, üst sıraya çıktın çünkü. Dreamer ve son kişimiz olarak şu anda Gamze Beyhan'a çıkıyor. Toplam altı kişiyi çekilişe kattık. Müge Eser dediğim gibi şu geçersiz. Bunu aldık maalesef. Onun haricinde şimdiden Bleach'e, Merve'ye ve e, Suskun'a Suskun'u tebrik ediyorum. Bu arkadaşlara bugün saat on ikiden sonra paketlerini göndereceğim. Onun haricinde Dreamer Realist ve e, Gamze Beyhan yedi T L'lik paketler e, bunlara gelecek. Geçerli diyelim şunlara. Dediğim gibi çekilişi görmek isteyen arkadaşlar isterse şuradan da Keppa olarak da çekilişin sonuçlarını görebilirler. Kazanan arkadaşlara tebrik ediyorum şimdiden. Dediğim gibi şu yorum maalesef ne zaman açıklanır yorumunu kabul edemiyorum. Önceki videoda dediğim gibi bunun altında ama bir saniye yanlış bir şey olmasın. Çünkü altına e, tekrardan kullanıcı adı ve şey yazdıysa onu da kabul etmem gerekecek. Maalesef. Altında yazmıyor. Ayrı bir yorum içerisinde yazmış. Dediğim gibi kullanıcı adı e, ve numarası olmadığı için bu arkadaşlara veremiyoruz. Bu çekilimi, bu çekilişimiz bu şekilde sonuçlandı. Dediğim gibi beş kişiye vermiş olduk toplamda. Bleach, Merve ve e, Suskun arkadaşımızı tebrik ediyorum. on ikiden sonra paketlerini yollayacağım kendilerinin. Dreamer Realist ve Gamze Beyhan'a yedişer T L'lik paketleri yollayacağım. Bu çekilişimiz bu kadar. Bundan sonraki e, videolarımızda Codashop üzerinden sizler alışveriş yaptıkça oradan gelen paralar üzerinden çekiliş yapmaya devam edeceğiz. Bakalım belki bir sonraki e, lüks paket yazmışız. Yanlış yazmışız. Paketçi aylık paketti bu.
Bundan sonraki videolarımızda dediğim gibi oradan siz alışveriş yaptıkça gelen paraları gene bu şekilde dağıtacağım ama belki hani aylık paket değil de on kişiye yedi T L'lik paket verebilirim. En azından birçok kişi faydalanmış olur. Dediğim gibi şu anda Bleach, Merve ve Suskun arkadaşımızı tebrik ediyorum. Bunlara aylık paketler çıktı. Ve Dream Realist ve Gamze Beyhan'a da normal yedi T L'lik paket çıkmış bulundu. Herkese izlediği için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi oyunlar, iyi eğlenceler diliyorum.